Burası 1930 yılından beri süregelen bir fırın. Üçüncü kuşak çalıştırıyor. Tarihi çarşamba kıvratması da büyüklerimizin, anneannelerimizin, babaannelerimizin geleneksel yaptıkları bir tatlı. Şerbetsiz bir tatlı. Özelliğimiz bu. Kuru baklava tarzı bir şey. İçinde ceviz ve fındık var. Köy tereyağısı var ve köy yumurtası var. El açması bir hamurumuz var. Onların yoğrulmasıyla içerisinde ceviz ve fındık ve şeker ekleyerek yapılıyor. En büyük özelliği o. Kuru olması, hafif olması. Şerbetli baklavadan ayrılan en büyük özelliğimiz bu. O yüzden de çok da tercih edilen, sevilen bir tatlı türü. Şeker oranı diğer şerbetli tatlılara göre az olduğu için ve hafif olduğu için o yüzden tercih ediliyor. Bayram önceleri çok fazla talep geliyor. Yurt dışı ve yurt içinden. Çarşamba fındığı o konuda meşhurdur. Ceviz ağaçlarımız meşhurdur. Onların özellikle tereyağımız, yumurtamız hepsi yöresel ürünlerden alıyoruz. Köylerimizden alınıyor ve yapılıyor. Daha çok Almanya'ya. Çünkü gurbetçilerimiz burada. Gurbetçilerimiz özellikle kilo kilo alıyorlar. Bunun eski ismi de Koca Karı Gerdan olarak biliniyor. Biz bunu da yapıyoruz. Köydeki bacılarımız, kadınlarımız, anneannelerimiz de bunları yapıyorlar.
Bunun en büyük özelliği odun ateşinde pişmesi. Çok değer veriyoruz. 40-45 dakika odun ateşinde kalıyor şeyde fırınımızda. Ondan sonra kuru olarak müşterilerimize internet ağıyla servis ediyoruz.
Komşularım var. Ben 53 sene orada kaldım. Onu biliyorlar onlar da. Kıvratmayı ben gönderiyorum. Onlar da teşekkür ediyor. Çok güzel diyor.